Sardı tutkular, nerede provalar? Düşündüm sizsiz nasıl yapılacaklar? Gözlerimde canlanınca yaptığımız provalar, güçlendim.
Her şey bambaşka olacak, gönlüm var. Geldi şimdi, bugün aslında nasıl sabırla bekledim ki.
Seni korodayken görmek, şarkı söyletebilmek, yaşamın koşturmasından sıyrılıp katılman olur artık. Kapı açık, formu doldur gel, isteniyorsun artık. Bir zamanlar sen de orada dinleyiciydin, yalnız değilsin. PoliPop başladı artık, ol söyledim, söylüyorum. Başın yukarıda şarkı söylüyorsun, hayata, mutluluğa, gönlün doluyor aşkla, barıştın bak hayatla, başladın söylemeye. Hey hey. Merhaba, PoliPop başladı. Siz de pop müziği söyleyen bir koroda şarkı söylemek ve mutlu tınıların parçası olmak istiyorsanız polipop nokta biz adresinden formumuzu doldurup bize gönderin. Hadi birlikte şarkı söyleyelim. Görüşmek üzere.